Ücretsiz bir şekilde Robux kazanmak istiyorsan kiwipoints.com tam sana göre bir site. Sadece reklamlardaki görevleri yaparak Robux veya başka gift card kazanabilirsiniz. Şimdi siteye gir ve bazı görevleri yap. Gerçekten bu sitede Robux kazanmak çok kolay.
Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta 0 Robux'a nasıl bedava bir şekilde en güzel yapabileceğiniz karakterleri göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten bu arada gayet güzel. Ben bu videoyu çekmiştim ama bu daha güncel hali, öyle söyleyeyim yani. O yüzden işinize yarayacağını söyleyebilirim. Sonuna kadar videoyu izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar videolarım gerçekten bayağı güzel izleniyor. Abone artışım çok hızlandı. Ve en az 700 like atıyorsunuz videoya. Çok sevindim yani. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoda lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gençler, bildiğiniz gibi bayağı eşya var, tamam mı? Yani gayet fazla eşya var Roblox'ta ve bedava. Bunların hepsinden arkadaşlar kendinize özel, yani yapabileceğiniz bir sürü çeşit karakter var. Ben size birkaçını göstereceğim ve nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi buradan Featured'dan All Featured Items var. Bakın burada, tam olarak burada. Buraya tıklıyorsunuz ve buradan Relevance'dan Best Selling ya da Low to High'a basacaksınız. Best Selling diyelim şöyle. Burada gördüğünüz gibi çıkabilen tüm bedava eşyalar var. Bakın bunların hepsini alacaksınız. Şuraya kadar var arkadaşlar. Bakın şöyle. Bunların hepsi göründüğü gibi bedava. All Items'a da bakabilirsiniz. Bakın burada bedava ve benim seçtiğim bazı eşyalar var ve bunlar gerçekten çok iyi. Bunlarla onun mesela şapkasından vesaire avatar yapabiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Dediğim gibi buradan alabileceğiniz kadar alın arkadaşlar. Kesinlikle hepsi işinize yarayabilir. Şimdi hemen göster. Arkadaşlar ilk karakterimiz The Tent Doctor. Bakın şu anda satılık değil. Nedeni söyleyeyim. Ben bunu videosunu çekmiştim. Doctor Who eventi geldi ve bu arada 2 gün önce silindi bu oyundan. Doctor Who eventi geldiğinde ben bunu alın dedim. Silinecek dedim yani, size uyardım. Benim takipçilerimin çoğunluğu bunu almıştır diye düşünerek bunu videoya ekledim. Yani arkadaşlar böyle şeylerden haberdar olmak istiyorsanız ben direkt videosunu çekiyorum. O yüzden abone olup bildirimleri lütfen açın. Bu tür şeylerden güncel olarak bildirim alabilirsiniz. Sizin işinize yarar en azından. Evet. Gördüğünüz gibi The Tent Doctor. Bu şekilde bunun ne işe yarar arkadaşlar onu söyleyeyim. Saçı gerçekten mükemmel bu arada. Birazdan avatar yapacağım, göstereceğim. Görebilirsiniz. Şimdi ikinci eşyamıza geçelim. Gençler diğer eşyamız Oliver. Bakın bunu da dediğim gibi ya tişörtünü kullanırsınız ya da saçını, iki tane şey kullanabiliyorsunuz. Bu arada Defender uyarısı çıktı. Neyse, bunu da alabilirsiniz. Bu bedava. Gördüğünüz gibi Oliver yazıp kataloğa bulabilirsiniz. Bu zaten şu anda bedava satılık satılabiliyor. Gayet güzel. Yani antro güzel değil ama eşyaları güzel, kullanabilirsiniz. Diğer bir eşyamız evet Portable TARDIS. Bu dediğim gibi Doctor Who event'in, yani hani açıklama gereksinimi duymuyorum çünkü az önce anlattım.
O yüzden dediğim gibi satılmıyor ama güzel bir çanta yani, bakın şöyle bakabilirsiniz, gayet şık bir çanta. O yüzden aldıysanız bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tür hani eventler bir hafta iki hafta sürüyor, sonra gidiyor. Sıkıntılı yani. Zaten 4,5 milyon kişi almış, gayet iyi yani sayısı. O yüzden sizin de aldığınızı düşünüyorum ve bunu kullanabilirsiniz. Diğer bir eşyamız bakın bu efsane. Bu şu anda satılıyor. Bakın gidebilir. Zaten gidecek, bu kesin olarak gidecek arkadaşlar. Yani duracak diye bir şey yok. Bu kesin gidecek. Bloxy Punk Top Hat. Bunu kesinlikle alın. Çünkü efsane abi. Yani bir de bedava yani şuna var ya bakın ben ilk geleceğini 1000 Robux olacak sandım. Sonra event olduğunu anlayınca bedava olabilir dedim ve gerçekten efsane bir şey. Yani lütfen bunu alın, uyarıyorum size. Çünkü gidecek, sonra üzülürsünüz yani. Bu gerçekten gayet güzel bir eşya. Bunu da öneriyorum. Arkadaşlar bu antur ise bayağı süredir duruyor yani. Hatta ne zamandır duruyor tam olarak bakabiliyor muyuz? Evet, bakabiliyoruz. 2018'den beri var arkadaşlar bu. Bunun neyini kullanırsınız onu söyleyeyim. Bunun saçı gerçekten güzel ve yüzü güzel arkadaşlar. Zombi karakter yapacaksanız bu yüz sizin ihtiyacınız var yani. Saç olarak da böyle hem saç hem de gözlük şeklinde. Ama güzel değil yani. Beyin falan çıkıyor şuradan, biraz kötü olmuş. Ama yine de alınabilecek bir karakter ve hala silinmedi. Gördüğünüz gibi free olarak gözüküyor. Diğer bir eşyamız ise Junkbot. Arkadaşlar bunu çok kişi almış. Ben bunu zaten videosunu çekmiştim. Bu ne işe yarar onu söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi kötü duruyor yani. Antro olarak çok da bir şey size göstermiyor. Ama şu arkasındaki backpack var ya arkadaşlar. Yani bu nasıl diyeyim size, çanta. Bu gerçekten efsane duruyor. Yani bu package'i aldığınızda yanında bu geliyor. O yüzden bu package'i bence alın. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Yani küçücük bir şey ve çok ayrıntılı bir şey. Gayet güzel yani. Yeşil tonlu bir, yani bu tonlu bir karakteriniz varsa kullanın, öneririm. O şekilde. Bir diğer eşyamız ise bir yüz arkadaşlar. Winning Smile. Bu bildiğiniz gibi yakın süreç geldi ve 17 milyon kişi almış. Evet, büyük ihtimalle tüm Türkler bunu almış diye düşünüyorum. Çünkü çoğu Türk'te gördüm yani açıkçası. Bu avatarlarda arkadaşlar ağız kısmı güzel olduğu için bunu kullanabiliyorsunuz. Zaten birazdan gösteririm. O şekilde yani. Zaten bu ne zaman geldi? Bu yakın bir süreçte geldi. 2017 mi? Yok, 2017 gelmedi arkadaşlar bu. Bu 2017'de satıla sunuldu, sonra bedava oldu. Öyle oldu çünkü bu yakın zamanda geldiğini ben biliyorum. Bu da arkadaşlar dediğim gibi Doctor Who eventinden kalma The 13th Doctor diye bir şey. Bunun saçı arkadaşlar kız takipçilerimiz için, yani kadın takipçilerimiz için gerçekten güzel olacak. Birazdan zaten ben kadın karakterler için ve erkek karakterler için yapabileceğiniz karakterleri göstereceğim. Şu anlık sadece eşyaları gösteriyorum.
Bir diğerine geçelim. Arkadaşlar bence bu baya güzel. Yani gerçekten 32 milyon kişi almış ve değiyor yani. Tüm karakterlere uyan bir şapka. Çünkü şuradaki Roblox yeri bile göz. Yani bana göre sorarsanız çok güzel bir eşya. Blox neydi bu? Bir tane event vardı, 2017'de gelmişti. Onunla geldi ve hala satılıyor. Free gördüğünüz gibi. Bunu yapabileceğiniz gerçekten çok güzel avatarlar var. Bunu kesinlikle alın. Bu yani gidebilir mi? Gitmez diye düşünüyorum ama yine de alın. Bir diğer arkadaşlar bu da Bloxawars'tan gelen bir item. Bloxasaurus Raft. Bununla bir güzel bir avatar yapabiliyorsunuz. Roleplay avatarı. Bu da bana güzel duruyormuş. Bunu birazdan göstereceğim. Böyle mor bir karakter yapacağız. Canavar gibi bir şey yapacağız. O da bayağı gayet güzel olacak arkadaşlar. Şimdi eşyalarımız bitti. En önemlisine hemen geçelim. Gençler en önemlisi bakın search kısmına Creator Challenge yazacaksınız. Aynı bu şekilde. Ve Games kısmına basacaksınız. Bakın en üstte. Bunu video duraklatıp yazabilirsiniz. Bu arada sıkıntı yok. Bakın 4 tane oyun çıktı. İlk baştaki 4 oyun. Bakın bunlar gerçek olan. Bunları şöyle yan sekmede açalım. Şu şekilde açalım. Bunlar arkadaşlar hala açık olan eventler. Bunlar hala size eşya veriyor ve gerçekten baya güzel. Mesela nasıl yapıldığına dair hemen göstereyim. Bir tane oyuna gireceğim çünkü hepsi aynı arkadaşlar. Hepsini de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela şu oyuna girelim. Evet arkadaşlar, Creator Challenge'a girdik. Bakın Challenge 1 diyor. Yani hepsinde bu var. Tabi challenge'lar değişebiliyor sayısı. Tıklıyorsunuz ve burada istediğiniz kadar sallayın arkadaşlar. Bunun bir limiti yok. Salladığınız kadar sallayın. Doğru cevap çıkana kadar sallayın. Yani bakın ikinciye direkt geçtim. İkinciyi de şu şekilde yapıyoruz. Ve size bunlar bedava eşya veriyor. Gerçekten gayet güzel. Bence. Böyle sallıyorsunuz. Hiç de doğru çıkmıyor abi, şansa bak. Şöyle sallayalım. Hop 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 hop. Hadi. Çıksın artık. Abi şu an şanssızım bu arada, <laughs> çıkmadı nedense. İşte böyle bakın gördüğünüz gibi böyle bir eşya veriyor. Ben hepsini yaptığım için bana vermiyor şu anda ama siz yapın, göreceksiniz, size verecek. Evet, bunlar da bu şekilde yapıyor. 4 oyunu aynı bu taktikle bitireceksiniz. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra sizin bayağı bir eşyanız olacak bu arada. Hemen göstereyim. Avatar kısmınızda çok fazla eşyanız olacak. Bununla yapabileceğiniz sürü halinde karakter var. Ve ben birazdan birkaçını göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı eşyamız oldu. My Customs'a geliyorum. Benim hazırladığım karakterler var. Mesela bir tane eventten gelen bir bilgisayar var ve bunu arkadaşlar Windows 98 PNG yazdım. T-shirt kısmından ekledim. Bu arada benim bile premiumum yok ama ona rağmen böyle bir karakter yaptım. Bakın bu şekilde. Yaptığım şeyle body'den skin tone'u bembeyaz yaptım. Üstüne bir PNG ekledim. Ve bu şapkayı taktım. Bu kadar basit. Evet, dediğim gibi Mor bir karakterde kullanacağımız ve canavar gibi yapacağımız karakter de bu. Arkadaşlar, ne yaptığımı söylüyorum size. O şapkayı taktım. Sonra body'den, skin tone'dan arkadaşlar Advanced'a giriyorsunuz. Buradan All'dan şuna basıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Head kısmına gelip bunu siyah yapıyorsunuz. Sonra done diyorsunuz. Bu kadar. Ellerin, yani kollarını değiştirebilirsiniz. Değişince çok değişik oluyor. Left arms'tan mesela böyle gelip man left arm yapıyorsunuz. Sonra right arms'tan bunu da bu şekilde buraya basıyorsunuz. Bu kadar basit yani. Diğeri ise bir erkek karakter arkadaşlar. Bu bayağı güzel oldu. Bakın, bayağı havalı duruyor yani, böyle saçı önde falan. Çok güzel duruyor. Nasıl yaptım söylüyorum. Bakın, skin tone'dan bunu, şu skin tone'u seçtim. Daha sonra Advanced'a gelip torso gelip bunu beyaz yaptım. Left leg ile right leg'i siyah yaptım. Daha sonra şapka olarak arkadaşlar bu gösterdiğim şapkaya taktım. Bu gayet güzel dediğim gibi. Daha sonra ise arkadaşlar Hair'e girdim. Hair'den ise bu doktorun saçını kullandım. Bakın, gitmiş olan en başta gösterdiğim o buydu. Sonra da back'ten buradan Jurassic World Backpack'ini kullandım. Bu kadar basit. Diğeri ise arkadaşlar kadın karakterimiz. Bakın biraz yavaş, yani hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bu kısmı mavi yaptım. Ayaklarını siyah yaptım. Daha sonra backpack olarak da bu jetpack'i kullandım. Hair olarak da doktor vardı ya, 13. doktor. Onun şapkasını, ay pardon, şapkası değil. Saçını kullandım. Kulaklık olarak da Jurassic World Headphones'u kullandım. Bu kadar yani, yaptığım şey bu kadar. Arkadaşlar, son olarak da Builder karakterimiz var. Bu inşaatçı yani. Nasıl yapılıyor bakın. Bu kısmı arkadaşlar gövdesini gri yapıyorsunuz. Buradan şeyin arkadaşlar çantasında bu adını unuttum ya. Bu neydi? Scrappers Backpack. Bunu yapıyorsunuz. Hat kısmından da Scrap Metal Hat yapıyorsunuz. Bunlar eventte veriliyor. Öyle hatırlıyorum. Bunu taktığınızda böyle bir inşaatçı karakteri oluyor. Gayet güzel. Evet, bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekilde olsun. Daha çok bir şey diyemeyeceğim yani. Gerisi size kalmış. Yani artık ne yapacağınız size kalmış. Arkadaşlar değişik karakter yapabiliyorsunuz. Bakın mesela ben şuradan bir null karakterimi seçeyim. Skin tone'dan şunu yapayım. Daha sonra ne seçebilirim? Örnek olarak bize şu var verilmişti. Bunu seçebilirim. Bedava olarak ne verilmişti? Sanırsam hatırlamıyorum ama ben şunu takayım bir. Sonra head'den şunu, yok pardon, hangisi seçelim? Acaba hangisi seçelim? Bakıyoruz şu anda. Şunu seçelim. A, pardon, bunu seçelim. Bu gayet güzeldi. Bunda karakter yapmadık çünkü. Face'ten arkadaşlar bakın bu motherboard visor var. Bunu takıyorsunuz ve yüz olarak da bedava olan Winning Smile takıyorsunuz. Böyle bir karakter oluyor. Bu da gayet güzel. Birazdan yüklenecek inşallah.
Evet, yüklendi. Bu şekilde bir karakter oldu. Yani kendiniz daha iyisini yapabilirsiniz. Onda size güveniyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekilde olsun. Kendiniz yapabildiğiniz kadar güzel bir karakter yapın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de kesinlikle açın. Görüşürüz.